Veliler önlem almak için çocuklarını okula maskeyle yolluyorlar ama bazı uzmanlar diyor ki tıbbi malzeme, tıbbi maske kullanmaya gerek yok.
Hasta olmayan insanların bu maskeyi takması doğru mu?
Hayır efendim, kesinlikle değil.
Portakal kabuğundan, ıslak mendilden, kumaştan. Hatta peçeteden bile maske yaptılar.
İlk önce domuz gribi ortaya çıktı. Ardından koronavirüsü. Son günlerde bulaşıcı hastalıklar iyice arttı. Vatandaşlar bu hastalıklardan korunmak için birçok tedbir almaya başladı. Onlardan bir tanesi de bu tıbbi maskeler oldu. Ama uzmanlar bu maskelerin kullanılmasını önermiyor.
Hasta olmayanların maske takması daha zararlı. Bu kadar söylüyorum. Kesinlikle maske kullanmasınlar. Koronavirüsle ilgili veyahut da viral enfeksiyonlarla ilgili hiçbir koruyucu etkisi yoktur. Zararı vardır.
Sadece hastalar değil, sağlıklı kişiler de maske takmaya başladı. Ama uzmanlar kesinlikle önermiyor.
Ben enfeksiyon hastalıkları uzmanıyım. Hastanede hastalara bakıyorum, poliklinik de yapıyorum. Hiçbir şekilde bu maskeyi şimdiye kadar takmadım. Ve şu anda da takmıyorum. Ayrıca zaten kendisini koruma şeyi hiç olmadığı gibi daha da enfekte olma ihtimalini arttıracak.
Kendimizi daha da çok hasta edeceğiz.
Tabii tabii, kesinlikle.
Zaten rağbet çok olunca maske bulmakta güçleşti.
Bu maskeler kara borsaya kadar düştü ama vatandaşın çözümü bitmedi. Bu kez de evde üretim başladı.
İlginç maskeler ortaya çıkmaya başladı.
İnternette böyle ev yapımı maskeler var. Peki bu maskeleri yapmak ne kadar doğru, ne kadar sağlıklı? Peçeteden böyle maskeler yapıyorlar. Doğru mudur şunları kullanmak bunun yerine?
Şimdi bunun değil, bu da zaten hiçbir faydası yok. Onun zararı çok daha fazla. Çünkü o kağıt olduğu için muhakkak ağızla, tükürükle, salgılarla bulaşacak. Ondan dolayı zaten enfeksiyon daha da zararlı bir şekilde belki de kendisinde var da etrafı da bulaştıracak.
Koronavirüs maskesi çok farklı.
Hiçbir şekilde tavsiye etmiyoruz. Asıl virüslerden koruyucu maskeler daha başka. Fakat onlar da uzun müddet zaten takılamaz. Hem vücudu rahatsız eder. Artı bir de bir kullanımlıktır. Yani en fazla takım ve kullanım süresi 6-8 saati geçmemez. Ondan sonra atmak gerekir.
Tüm maskelerden uzak duralım.
Evet, aynen öyle. Virüs maskelerinde ancak hasta olduğu tespit edilen veya o şüphesiyle olan kişilere geçici olarak o takılabilir.
Virüse karşı kişisel temizliğe dikkat etmek yeterli.
Şöyle önlem alacak. Mümkün olduğu kadar öpüşmeyecekler. Öksürürse bir adam, öksürüğü varsa 1 metreden daha yakına yaklaşmasınlar. Bu maskeler bir kere hiçbir koruyuculuğu yok. Onu size söyleyeyim. Bu kendi kendine psikolojik olarak aldatmacıdır.
Lütfen.